Merhaba arkadaşlar, Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere çok etkili bir kısmet açma ritüeli hazırladım. Aşkta, işte, arkadaş seçiminde kısmetsiz olduğunuzu düşünüyorsanız bu ritüelim tam da size göre. Yalnız ritüelime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bizlere destek olabilirsiniz. İnstagram adresimiz rotasız balık, YouTube'dan da takibi alarak ritüellerimden ve çekilişlerimden daha önceden haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir parkta yürüdüğünüzü hayal edin. Çimlerde top oynayan çocuklar olsun. Çocukların oynadığı o top önünüzde yürümekte olan bir insana geldiğinde sanki size gelmiş gibi tepki verirsiniz. Veya bir yarışı izlerken sporcular bitiş çizgisine yaklaştıkça sizin kalbiniz de hızlı atmaya başlar. Daha bilindik bir şey ise karşınızdaki kişi yediği bir şeyden iğrendiğinde yüzünüz sanki siz iğrenmişsiniz gibi şekil alır. Hatta bazen bizim bile midemiz bulanır. Karşınızdaki biri esnediğinde siz de onunla esnersiniz. Acı çeken bir canlı görseniz içiniz onunkisi gibi cız eder ve acır. İyi ama neden? Bu niye oluyor hiç düşündünüz mü? Ayna nöronlar ilk olarak bin dokuz yüz seksenlerden başlayarak bin dokuz yüz doksanlara kadar bunlar üzerine araştırma yapan Giacomo Rizzolatti ve ekibi tarafından bulundu. Bu nörofizyolojisttir. Üç tane maymunun ventral premotor kortekslerine elektrotlar yerleştirerek maymunların el ve vücut hareketlerini bir süre takip ettiler. Deney boyunca maymunların karşıdaki kişinin hareketlerini taklit etmelerini sağladılar. Bu süre zarfında F beş bölgesindeki bazı nöronların taklit hareketlere karşılık verdiğini fark ettiler. Bu nöronlara da ayna nöronlar dendi. Araştırma yapıldıktan sonra Nature gönderilmiş olsa da insanların ilgisini çekmeyeceği düşünülerek makale kabul edilmedi. Devamındaki araştırmalarda bu tarz bir ayna sisteminin insan beyninin Broca bölgesinde de olduğu anlaşıldı. iki bin beş yılında Marco Lacoboni ve bir grup bilim insanı yaptıkları araştırma sonucu o bahsettiklerimizin sebebinin ayna nöronlar olduğunu gördüler. İnsan beyni için konuşacak olursak spesifik bir nöron, bunun üzerindeki araştırma yapmak çok kolay olmadı. Fakat elimizde bizlerde de aynı nöron bulunduğundan dair birçok bulgu keşfedildi. Taklit insanın sosyal gelişimi, öğrenmesi ve iletişimi için büyük bir role sahiptir. Ve enstrümantal öğrenme, ilişkisel öğrenme ve birçok duygusal süreç tabanlıdır. Yani taklit basit bir kas hareketi sürecinden çok daha karmaşık bir süreçtir.
Ayrıca yapılan başka bir araştırmaya göre insanlardaki ayna nöronlarının ilk on iki aydan sonra gelişiyor ve bu yüzden de bebekler genel olarak bir yaşından sonra çevrelerine daha tutarlı tepkiler verebiliyor. Ayna nöronların insana özgü becerilerin gelişmesinde merkezi bir rolü vardır. Gözlemlediğimiz kişiyi taklit edemiyor olsaydık insana özgü yetilerimiz bu kadar gelişmemiş olacaktı. Ayna nöronlar taklit ve bunun aktarımı sonucu dilin gelişimi, kültürün aktarılması, ilk icatların günümüze kadar yayılması gibi insan evriminde önemli bir yere sahiptir. Şimdi ritüelimize yavaştan geçelim arkadaşlar. Kendinizi en rahat, en enerjik hissettiğiniz zaman yapın. Çizgisiz bir kağıt lazım. Kalem rengi fark etmiyor. Kağıdınızın tam ortasına bir üçgen çizmenizi istiyorum. Tam ortasına bir üçgen çizeceksiniz. Sonra arkadaşlar bu üçgeni içerisine alan bir daire çizmenizi istiyorum. Sonra üçgeninizin içerisine bir kare çizeceksiniz. Yine aynı şekilde karemizin içerisine de içini karalayarak çizeceğimiz bir üçgen daha çizeceğiz arkadaşlar. Bu önemli. İçini karalayın çizdiğiniz üçgeni. Hiçbir boşluk kalmayacak. Sonra dört köşeye de kendinizi düşünerek uzuvlarınız ortadaki şekle bakacak şekilde kendinizi çizin arkadaşlar. Dört köşeye de çizim yapacaksınız. Bütün uzuvlarınızın hepsi ortada çizdiğimiz şekle bakacak. Bu sizsiniz. Kendinize ve ortadaki çizdiğiniz şekle odaklanın arkadaşlar. Bütün uzuvlarınız şekle dönük olacak. Tam konsantre olmanız gerekiyor bu ritüelimde. O yüzden kendinizi en pozitif enerjili hissettiğiniz zaman ritüelimi yapabilirsiniz. Yine son olarak bunun da bütün uzuvlar ortada çizmiş olduğumuz şekle dönük olacak arkadaşlar. Kendi çiziminizi, yani kendi imgelemenizi tamamladıktan sonra ortadaki şekil sizin beyniniz. Onun altına vücudunuzu çizmenizi istiyorum. Bu sizin beyniniz. Ana esas odaklanacağınız kısım. Bu yüzden vücut imgelemesi olarak da Kendinizi bu şekilde çizeceksiniz. Sol boş alana kısmetimiz hangi konularda kapalı olduğunu düşünüyorsanız onu yazın arkadaşlar. Neden kapalı? Hangi konularda, neden, nelerden ötürü bunları sol boşluğa yazacaksınız. Sağ boş alana ise arkadaşlar çok şanslıyım yazmanızı istiyorum. Yalnız bunu kare içerisine alacağız. Buraya bir kare çizeceksiniz ve içerisine çok şanslıyım yazacaksınız. Ardından elinizi hiç kaldırmadan daireler çizerek bütün şekilleri birleştirmenizi istiyorum arkadaşlar. Bütün çizdiğimiz şekilleri birleştireceğiz. Hepsinden geçecek. İlk sol taraftaki birinci kendinizden başlıyorsunuz. Daireler çizeceksiniz. Böylelikle son ana şeklimizden de giderek yine başladığımız noktada duracak. Bunların hepsinin bağlanması gerekiyor. Üst boşluğa da hayallerime kavuşuyorum yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Tam şuraya hayallerime kavuşuyorum yazacaksınız. Sonra arkadaşlar bu kağıda bakarak odaklanın. Kısmetinizin açıldığını, artık çok şanslı olduğunuzu düşünün. Bunu yaparken daha iyi kendinize odaklandırabilmek adına mum da yakabilirsiniz. Siz de tıpkı benim gibi. En az on on beş dakika odaklanarak tam konsantre bir şekilde düşünün. Özellikle de zihninize yoğunlaşarak. Ardından kağıdınızı katlayın arkadaşlar. Bu odaklanma süresi kimilerinde yarım saat, kimilerinde bir saat oluyor. Size tavsiyem en az beş on dakika odaklanın ki ritüelinizin gerçekleşmesi ve doğru frekanslarla doğru enerjiyi yakalayabilmeniz sizin adınıza gerçekleşsin. Kağıdınızın üzerine kısmetim açıldı yazacaksınız. Kısmetim açıldı. Bu bizim son vurucu cümlemiz oluyor. Bu kağıdı kırk sekiz saat üzerinizde taşıyın. Cebinize falan da koyabilirsiniz. Bu süre zarfında da her şeyin yolunda gideceğine, çok şanslı bir döneme girdiğinize inanın. Bunu düşünün.
kırk sekiz saat sonunda kağıdı çıkarın ve yakın. Küllerini de toprağa atın arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Hepsine elimden geldiğince cevap veriyorum. Sizler de videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak da bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresimiz Rotasız Balık YouTube'dan da takibi alarak ritüellerimden ve yaptığım çekilişlerden en erken şekilde haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.